Yılın en iyi çıkış yapan kadın giyim markası ödülümüz var. En şık ve trend kadın kıyafetleriyle dikkatleri üzerinde çekmeyi başaran Join Us bu yılki ödülümüzün sahibi oluyor. Ödülünü almak üzere Join Us kurucusu Ebru Çankaya'yı.
Wow.
Efendim çok şıksınız.
Ufuk Bey buyurun, siz verin bence.
Alkışlarla. Pardon.
Avrupa'nın en büyük triko üretim tesisine sahip olan Joinas uzun yıllara dayanan bilgi ve tecrübesiyle, özgün tasarımlarıyla kadın giyim modasına yön vermeye devam ediyor. Buyurun efendim. Çok şıksınız.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle burada olmaktan gurur ve mutluluk duyuyorum. Ben ödülümü ilk başta Sayın Murat Balko için aldığımı söylemek istiyorum. Bana inandığı ve güvendiği için. Biz çok eski bir triko firmasıyız. 50 yıllık bir geçmişimiz var.
Maşallah.
Şöyle bir karar aldık. Ne kadar yatırım yaparsak yapalım markalaşmadan bu iş olmuyor diye. Kısa bir süre bir marka yarattık ve çok güzel bir yerlere geldi. Bize inanan, bizi destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ekibime de özellikle çok teşekkür etmek istiyorum.
Tebrik ediyoruz efendim sizi Ebru Hanım.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Tebrikler.
Alkışlar Ebru Hanım için bir hatıra fotoğrafı alalım.
Ve bir hatıra fotoğraf alalım.
Tebrikler. Buradayız.